Hamdi, sen biraz bak, yolcular toplantısın, ben bir çay içip geliyorum.
Tamam abi. Sefaköy, Sefaköy, 1-2 Sefaköy kalmasın var ama.
Şevki, çaycıların kralı Şevki, bana bir çay kap gel.
Emin misin abi?
Ne demek şimdi bu?
Şu demek çaya zam geldi.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ben Anadolu çocuğuyum. Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar. Akşam Reha Muhtar'ı, Ali Kırca'yı, Ahmet Hakan'ı, Defne'yi hepsini dinledim. Hiçbiri çaya gelen bir zamdan bahsetmediler.
Petrole akaryakıta zam geldi ya abi. Akaryakıt ve petrole zam gelince her şeye zam gelir. Biz de çay fiyatlarını arttırdık.
İyi de oğlum, verdiğin çaylarda bir benzin tadı alamıyoruz.
Tüp neyle çalışıyor sanıyorsun abi? Siz de taşıma ücretlerine zam yapmıyor musunuz?
Biz her hafta mı zam yapıyoruz?
Petrol ürünlerine her hafta zam geliyor ama abi. Zam gelmediği hafta da akaryakıt fiyat istikrar fonu kesintisi arttırılıyor.
Ne istikbali ne fonu, çayın istikbali mi olurmuş?
Boş ver abi, sen kafana takma. Bunlar bizi aşan şeyler.
Şevki, benim şekerli çayı getir.
Son şeyim mi?
Neyim mi?
Son kararım mı?
Yok, seyirciye sorma hakkımı kullanmak istiyorum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Şimdi çaya zam geldi, sana başka bir şey gelecek.
Tamam.
Kaybol.
Tamam tamam, sinirlenme abi, getiriyorum. Abi unutmadan şekere de zam geldi.
Ne diyorsun? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şevki, benim üç şekerliği getir.
Benim üç şekerliyi de unutma.
Vallahi abiler şekere zam gelince bu hafta şeker alamadık. Sadece 3 şekerimiz kalmış, paylaşsanız olmaz mı?
Olmaz, üç şekerli benimdir.
Önce ben geldim. Üç şekerli benimdir.
Hayır, benimdir.
Benimdir.
Tamam tamam, sinirlenmeyin abiler, ben bir çözüm buldum. Şimdi siz aranızda bir şoför atışması yapın, kazanan 3 şekerliği alır.
Tamam.
Tamam.
Kim başlayacak?
Sen büyümüşsün, önce sen başla.
Eyvallah. Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ha, gaz fren şanzıman halim duman.
Sev beni, seveyim seni.
Aşk bir otobüstür, bilmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Geçme beni, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, sevende mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru. Aşkı çekene, derdi bilene sor. Aşk çekenin, yol gidenin, kabahat sende değil, seni sevenin. Naber?